Merhaba arkadaşlar, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 14 Nisan 2023 günlerden Cuma. Hayırlı cumalar diyorum arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Zor bir işti arkadaşlar. İki katlı mustakil evimizin. Burası bodrum katı. Şöyle eski kombimiz vardı, Vaillant, onu sökerek onun yerine şöyle güzel bir şekilde Baymak duotec 33 kW 28 binlik cihazımızın montajını yaptık arkadaşlar. Hemen şuranın arkası doğalgaz saatimiz var. Oraya acil kesme vanası ve rekor attık arkadaşlar. Komple doğalgaz borularımızı şöyle yeniledik. Dediğim gibi 33 kW Baymak duotec kombimiz. Yusuf abimize hayırlı olsun. Yusuf abicim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan. Yusuf abim bizi internette izlemediği videomuz kalmamış.
Teşekkür ederiz.
Villalarla ilgili, mustakil evlerle.
Evet, evet, kesinlikle. Evet, evet.
Sonunda bize karar verdi. Biz de geldi keşfimizi yaptık. Ön keşfimizi, fiyatımızı verdik. Kendisi kabul etti ve bugün de montajımızı yaptık. Güzel bir şekilde taktık, çalıştırdık. Kendisine teslim ettik. Arkadaşlar saatin orayı da göstereceğim. Fazla şöyle video uzamasın. Kombimiz 33 kW, dediğim gibi tavsiye ettiğim cihazlar arasında kesinlikle mustakil evler olsun, villa tarzı olsun, dubleksler olsun, büyük kombi ihtiyacınız varsa gerçekten Baymak duotec güzel. Bu kompak olanı değil, Premix diye geçen arkadaşlar. Bu biraz daha kasası büyük. Kompak olanın kasası 40 santim genişliği var. 70 santim hemen hemen boyu var. Bunun 46 santim genişliği, biraz daha kasası büyük. Bilginiz olsun. Bacamız şöyle %5, işte %2, %5 yukarı doğru meyilli gidiyor. Acil kesme vanamız var. Burası kombi odası alt katta. Şöyle bağladık yoğuşma giderimizi arkadaşlar. Şöyle peperece boruyla yanda bir gider yakaladık. Oraya verdik. Onu da göstereceğim. Ocağımızın hattı şuradan yukarı çıkıyor. Arkadaşlar şöyle üst kata çıkalım. Şöyle yerden çekerek gel Yusuf abi. Yoğuşma giderimizi şöyle buradan arkadaşlar bir kiler gibi bir yer var. Şuradan su giderleri var. Oraya yakaladık, oraya verdik. Mesafede kurtardı. Sıkıntısız şöyle üst kata çıkalım. Şurası mutfak arkadaşlar. Tam borumuz şu çöp tenekesinin hizasından yukarı çıkıyor. Yerden 60 santimden makinamızı çekerek şöyle geliyor. Şu dolabımızı çıkarttık. Gaz borumuzu yukarı çıkıp baston şeklinde ocağımızın acil kesme vanasını koyarak şöyle hortumunu bağladık. Burası da böyle gayet güzel ve şık oldu. Boru oradan aşağı iniyor. Bacanın etrafını dolanıyor. Tam bu hizadan alt kata kombi odasından çıkıyor. Biz buraları yaparken camı söktüm. Yusuf abim bir tane menfez açtırdı, geldi hemen. Şöyle dışarısını da çekelim.
Villalarda, mustakil evlerde saatimizin, kutumuzun orası nasıl olacak? Topraklama hattı nasıl olacak? <coughs> Burası Batıkent arkadaşlar. Kardelen Mahallesi. Şöyle. Şurası saatimizin olduğu yer arkadaşlar. Eski vanası bozuktu, onu değiştirdik. Oraya nipel, rekor bir vana daha taktık. Test dirseğimizi taktık arkadaşlar. Şöyle izolasyon varmış. Fazla zarar vermeden kutumuzu çıkarttık. Şuraya bakır çubuk çaktık. Topraklama hattımızı yaptık arkadaşlar. Güzel bir şekilde topraklama hattımızı şuraya kaynaklı bir şekilde bağladık. Kombimizin bacası da buradan çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kafes içinde kısa çıkararak şöyle göstereyim. Kombimizin bacasında kafes içine aldık. Gerçekten güzel ve şık oldu. Villalarda bu işlemler böyle oluyor arkadaşlar. Kutumuzu takıyoruz, orada hiçbir görüntü çirkinlik yok. Topraklama hattımız var. Kombimizin bacası da güzel bir şekilde kafesle. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Gaz kaçağımız yok. Testimizi yaptık. Dediğim gibi burası Kardelen Mahallesi, Batıkent Yeni Mahalle. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Yusuf abim, söylemek istediğim bir şey var mı? Bu tarafa gel.
Söylemek istediğim ve
Sen bu taraftan daha yakışıklı çıkarsın. Yansıma yapıyor. İleride kendini izlersin. Şöyle maşallah var ya, bahçen de çok güzel. Söylemek istediğim bir şey var mı?
söylemek istediğim
Sabah 10'da geldik. Yani YouTube'da tanıştık. YouTube aracılığıyla daha önce dediğimiz söz 10'da geleceğiz dedik. Geldik. Şu an saat 3-3.30 gibi bitirdik.
önemli olan saat sözünüzde durmanız. Yani vaktinde geldiniz ve işinizi bitirdiniz.
Çalışmamız nasıl?
Süper. Çok beğendim. Gerçekten çok güzeldi.
Elimizden geldiğinde kırma dökme yapmadan, gerçekten işimiz zordu arkadaşlar. Burası mesela perdo betonunda kombinin bacasının çıktığı yer, orayı biraz zor deldik. Ocağımızın orası dediğim gibi zor şartlarda kesme vanamızı koyduk. İşte baston şeklinde dolapları söktük, geri taktık. Gerçekten güzel oldu. Yusuf abim iyi günler de kullan.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Senden bir iki müşteri bekliyorum inşallah.
Kesinlikle.
Tavsiye üzerine bizim işler hep tavsiye. İnşallah bizi tavsiye edersin. Dediğim gibi arkadaşlar, kombi işinizde varsa bizimle irtibata geçmeniz lazım diyoruz.
Kesinlikle tavsiye edeceğiz. Yap.
Teklif ve fiyat alabilirsiniz. Buranın düzeni böyle arkadaşlar. Vana, nipel, rekor, topraklama hattı olacak. Ankara Başkent Gaz'ın istediği sistem böyle. Kombi olan yerlerde menfez içten, kombiler içten yanmalı olduğu için, yani hem temiz havayı hem de karbon monoksit gazını dışarı attığı için oraya menfez istemiyorlar. Üst katta sadece ocak olan bölgelere menfez istiyorlar. Müşterimize dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun, iyi günler de kullansın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.
Teşekkür ediyoruz.
Şöyle bahçeyi de çekelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
İlerleyen yıllarda çimlerinin büyüdüğünü görürsün. Yusuf abicim iyi günler diliyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.